Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu oyunu oynayacağım. Rekorum üç bin dört yüz kırk bir. Beni geçebilen gelsin lütfen. Beni geçebilen gelsin. Roblox yasaklandığı için Roblox'a girdim. Sonra sıcak hava balonu, sıcak hava balonu diye bir oyun var ve oynadım. Ve rekoru üç bin dört yüz kırk bir yaptım. Beni geçebilen video atsın. Ya da beni geçe, geçebilecek mi ona bakalım. Bu sefer çok odaklanmayacağım. Ama odaklanabilirim, bilmiyorum. Oha lan, ne oldu? Arkadaşlar olmadı ya. Beni geçebilen can var mı? Rekorum üç bin dört yüz kırk bir. Şu anda kendimi oyuna verdim. Yanıyordum. Bin olduk bile. Bu hızlandı. Benim üç bin yapasıya kadar çok hızlandıydı. Ama bu kadar hızlanmadı işte. Hayır. Hayır, hayır. iki bin olduk ya. iki bin daha yapsam geçiyordum ya. Anne şimdi sen oynayacak mısın? Tamam. Oynuyoruz. Arkadaşlar bu son elim.
Bitti. yüz on dokuz. Ama beni geçebilen var mı? Şu anda şöyle bakıyorum. Beni geçen varsa helal olsun. üç bin dört yüz kırk bir. Bay bay.